bin sekiz yüz seksende bir Alman hayvanat bahçesi yetkilisi Kanada'ya geldi. Yanında büyük vaatler getirmişti. Avrupa'ya gidin, kültürünüzü tanıtın, para kazanın. Fakirlik içindeki inuitler için bu kulağa cazip geldi. Abraham ve ailesi ikna oldu. Yanlarına birkaç akraba ve komşu da katıldı. Toplam sekiz kişi Avrupa'ya gitmeye karar verdiler. Ama onları bekleyen şey sahne değil, bir kafesti. Almanya'ya vardıklarında Berlin'de bir hayvanat bahçesinde sergilendiler. Kalabalıklar bu soğuk iklimden gelmiş insanları izlemek için akın ediyordu. Ziyaretçiler onları egzotik hayvanlarmış gibi seyrediyordu. Ama bu yolculuk çok kısa sürdü. Çünkü organizatörler en temel şeyi unutmuştu: sağlık. İnuitler daha önce Avrupa'nın hastalıklarına hiç maruz kalmamıştı. Çocukluktan itibaren bağışıklık kazanmadıkları kızamık hızla yayıldı. Önce çocuklar hastalandı. Ardından anneler, babalar. Birkaç hafta içinde o sekiz kişilik grubun tamamı kızamıktan öldü. Avrupa topraklarında sergi kafeslerinden birkaç adım ötede toprağa verildi.